Futbolcuları gol sevinçlerinden tanıyabilir misin? Sana 10 sorudan oluşan bir test yapacağım. Her soru 10 puan. Hazırsan başlıyoruz. Soru 1. Bu gol sevinci hangi futbolcuya aittir? Soru 2. Gol sevinci hangi futbolcuya aittir? Düşünmen için yeterli zamanın var. Bu gol sevinci hangi futbolcuya aittir? Bence bilebilirsin. Sence hangisi? Messi diyorsan yorum yap. Ronaldo diyorsan abone olmayı unutma. Bu gol sevincine sahip futbolcu kimdir? Bu gol sevincine sahip milli futbolcumuzu biliyor musun? Bu sevinç hangi futbolcuya ait? Bu sevinç hangi futbolcuya ait? Zorlanacağını düşünmüyorum. Videomuzun en zor sorusu geliyor. Bu sevinç hangi futbolcuya ait? Bu gol sevinci bir Beşiktaş efsanesine ait. Bu gol sevinci ülkemizde de forma giymiş, dünyaca efsanevi futbolcuya ait. En iyi gol sevinci hangi futbolcuya ait? Yorumlara yaz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayalım.